Mücadelenin ardından Michy Batshuayi ile birlikteyiz. Öncelikle tebrik ediyorum galibiyet için. Kapanış golünü de attı kendisi.
Félicitations pour la victoire. Et tu as marqué le dernier but.
Golünü attı. Onu da belirtmiş olalım. Neler söylemek ister?
Qu'est-ce que tu veux dire?
Erteleme mücadelesiydi, hafta içi bir maç ve 5'te 5'te yoluna devam eden bir Galatasaray var.
Donc, on allait jouer avant, mais on joue maintenant. Donc, 5 victoires d'affilée. Et donc, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à tout ça?
C'est bien, c'est positif. Voilà, on a joué à domicile devant les supporters. Voilà, on a fait 5 victoires, c'est très important. Et on continue, on travaille dur la semaine. Voilà, le coach nous donne toutes les bonnes consignes et on les applique, ça se voit sur le terrain, on gagne, on joue bien au foot. Mais voilà, c'est positif, il faut continuer comme ça et je suis sûr qu'on peut être encore meilleur.
Açıkçası tamamıyla pozitif şeyler söyleyebiliriz. Burada taraftarımızın önünde kendi sahamızda oynuyoruz ve 5. zaferimizi elde ettik. Hocamız bizi çalıştırıyor, doğru şeyleri de bize söylüyor ve biz de onları sahada uyguluyoruz. İyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum ve yolumuza devam ediyoruz.
Evet, şimdi hafta sonu kendisi için de tabii ayrı bir öneme sahip bir mücadele haliyle Fenerbahçe derbisi Kadıköy'de.
Le week-end aussi pour toi aussi, donc c'est important contre Fenerbahçe, le derby.
O maça dair neler söylemek ister?
Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ce match-là?
Ah, je suis très excité, voilà. J'ai envie de gagner, j'ai envie de marquer, mais voilà, c'est les mêmes consignes quand tu es un joueur de Galatasaray, tu veux marquer, tu veux gagner, donc voilà. C'est comme j'ai dit dans l'autre interview, on va aller là-bas pour gagner, tout simplement.
Açıkçası çok özel, hani benim çok heyecanlanıyorum. Oraya kazanmak ve gol atmak için gidiyoruz. Galatasaray oyuncusu olduğunuz zaman bunu istiyorsunuz. Oraya gittiğimizde 3 puan alıp dönmek istiyoruz.
Merci. <laughs> Teşekkürler.